Günaydın arkadaşlar. Şekersiz e, hoşaf içiyorum. Gün güneşle başladı. Ama nasıl bir güneş? Sıcacık. Deniz kenarına gidip güneşlenebilirsiniz. O derece. Yani. Böyle arkadaşlar. Camları açtım hava alansın diye. Böyle. Mis gibi hava. Bayramda pazara gitti arkadaşlar. Pazarımızı getirecek. Eline koluna sağlık. Akşamdan sordu Fatoş ne istiyorsun dedi. Ben de söyledim. Bir de sen bak buzdolabına dedim, eksiklerimiz nedir? Yiğit'e sordu oğlum ne istiyorsun diye. İşte öyle arkadaşlar. O da pazara gitti. İşte böyle canlarım. Hayırlı sabahlar sizlere. Hayırlı günler. Sevgiyle, saygıyla Antalya'dan sevgiler, selamlar. Mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Acayip güneş var. Bakamıyorum güneşe. Gözlerim kamaşıyor. Böyle işte. Hoşça kalın.